Evet arkadaşlar, soruya başlamadan önce px'i biraz düzenleyelim. Şimdi burada ilk başta en önce x eksi 2 ile çarpıp x eksi 2 ile bölüyorum ifademi. Böylece şöyle bir şey oluyor. X eksi 2 çarpı x artı 2 x kare eksi 4 oldu. Çarpı x kare artı 4 x üzeri 4 artı 16 bölü x eksi 2. Şimdi şu ikisinin çarpımı da yine gördüğünüz gibi iki kare farkı oldu. Birincinin karesi x üzeri 4 eksi ikincinin karesi 16. Burada da x üzeri 4 artı 16 oldu. Bölü x eksi 2. Devam edelim. Buraya da baktığımız zaman yine bir eksi bir artı durumu var. Bu da arkadaşlar x üzeri 8 eksi 16'nın karesi oldu. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Bölü x eksi 2. Şimdi bizim polinomumuz böyle bir ifade. Bu px. Bize yukarıda da gördüğünüz gibi P3 sorulmuş. Hemen P3 için x yerine 3 yazalım. P3 eşittir 3 üzeri 8 eksi. Şimdi 16 biliyorsunuz 2'nin 4. kuvveti. Onu da yerine yazalım. Şimdi 2'nin 4. kuvvetinin karesi bölü 3 eksi 2. 3 eksi 2 1 biliyorsunuz. Onun bir hükmü yok o zaman. 3 üzeri 8 eksi 2 üzeri 8 oldu. Sorumuzun cevabı.